Türkiye'nin elma üretim merkezlerinden Isparta'da hasat dönemi başladı. Isparta Ziraat Odası Başkanı Mustahattin Can Selçuk sezonun bu yıl yağışlardan dolayı 15-20 gün geç başladığına dikkat çekerek bu yıl rekolte beklentisinin 1 milyon 250 bin ton civarında olacağını söyledi. Türkiye'de üretilen 4 elmadan birinin yetiştirildiği Isparta'da her yıl Eylül ayında başlayan ve yaklaşık 2 ay devam eden elma hasat sezonu bu yıl olumsuz hava koşullarından dolayı Ekim ayının ilk haftalarına doğru başladı. Isparta Ziraat Odası Başkanı Mustahattin Can Selçuk tüm kentte hummalı hasat sezonuna giriş yapıldığını söyledi. Isparta'nın Türkiye'nin meyve bahçesi konumunda olduğunu belirten Başkan Selçuk, Isparta'da elma hasadımız devam ediyor. Isparta'nın dört bir yanında tüm ilçelerde elmalarımız toplanıyor. Bereketli bir sezon diliyorum. Bu yıl 1 milyon 250 bin ton civarında rekolte bekliyoruz. Üreten, ülke ekonomisine katkı sağlayan tüm üreticilerimize teşekkür ediyorum dedi. Başkan Selçuk, elmanın üretim aşaması hakkında da bilgi verdi.
Türkiye'mizin meyve bahçesi olan Isparta'mızda elma hasatımız devam ediyor. Şu an Isparta'mızın her tarafında, tüm ilçelerimizde elmalarımız tüm hızıyla toplanıyor. Kazasız, belasız, bereketli bir sezon diliyorum. Bu yıl beklentimiz rekolte olarak 1 milyon 250 bin ton civarında bir ilimizde bir rekolte bekliyoruz. Elma çok hassas bir üründür. İlk önce dikilir, yetiştirilir, 2-3 yıl sonra meyve alınmaya başlanır. Meyve alınmaya başladıktan sonra da bu elmalarımız işte ilk önce budanır, gübrelenir, ilaçlanır, toplanır, soğuk hava depolarında muhafaza edilir ve sonra sofralarımıza gelir. Ben üreten, ülke ekonomisine katkı sağlayan her bireye Isparta Ziraat Odası Başkanı ve Ziraat Odaları İl Koordinasyon Başkanı olarak çok teşekkür ediyorum.
Elma hasat sezonu boyunca bahçe sahipleri ve günlük yevmiye üzerine çalışan işçilerle sık sık buluştuğunu belirten Başkan Selçuk, biz üretiyoruz, üretmeye de devam edeceğiz dedi. Isparta il genelinde yetiştirilen elma çeşitlerinden de bahseden Başkan Selçuk, bölgede Golden, Starking, Granny Smith, Gala çeşidi elmalar üretiliyor. Ürettiğimiz elmalar Ankara, İstanbul, İzmir gibi metropol illere, Karadeniz illerine, Avrupa ülkelerine ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidiyor dedi.
Burada çalışan kardeşlerimize, bahçe sahiplerimize, aradaki tüm firmalarımıza, aradaki yani pazarcılarımıza kadar hepsine çok teşekkür ediyorum. Kazasız, belasız, bereketli bir sezon diliyorum.